Bismillahirrahmanirrahim. A, B, U, K, B, U, E, K, İ, K, Ö, K, E, T, E, B, E, U, E, T, E, B, E, U, K, Ki, K, K, Ki, K, E, I, Ö, E, K, E, Ki, E, K, E, K, E, Ki, E, K, L, Li, L, L, Li, L, El, İl, Ül, Elle, Elli, Ellü, Elle, Elli, Ellü, Me, Mi, Mü, Me, Mi, Mü, Em, İm, Üm, Emme, Emmi, Emmü.
Emme, emmi, emmü, ne, ni, nu, ne, ni, nu, en, in, ön, enne, enni, ennu, <clears throat> enne, enni, ennu, ve, vi, zı. Buraya dikkat. Dudaklarımı dikkat ederseniz vav için hem üstünde hem esfede hem ötrede önde göstererek de yapıyorum ki kasten biraz daha da fazla ziyadesiyle bunu hoca ifratlı yapar, diğer bütün harfler de dahil de özellikle şekil alan kısımlarda daha ifratlı yapar ki öğrenci bunu görsün ve i v, v yapmasın. V yapmasın. Bak V, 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 V. Türkçedeki V, V. Ama bizdeki farklı. V, V. Tekrar yapıyorum. V, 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 Ev, İl, Öv, Evve. Burada bir sıkıntımız var. Eğer biz vev üzerinde şeddeyi vev üzerinde yürütmezsek genze kayabilir. Me'al pozisyonuna geçebilir. Nasıl? Evve olur o zaman. Burnumu sıkıyorum. Aynı hakikatli vav'ı yapıyorum şeddesini. Evve. Açtım. Aynısı şike çıkacak şimdi. Evve. Vav üzerinde yürümezsek genzimi kapatıyorum. Evve. Fark ettiniz değil mi? Evet. Şimdi Y harfi için de bu aynısı söz konusu olacak. Evve.
Ev, Vi, Ev, H harfimiz. H harfimiz H gibi, H gibi, hani daha böyle şuralarda bir yerde. H, H, zaten Sin, Şin, Sad, F, basit yerlerde, basit çıkarılır, herkesin çıkarabileceği ama H harfi her ne kadar göğüsün boğaza bitiştiği yerden çıksa da asıl geldiği merkez diyafram bölgesinden gelen yerdir. Nefeste çok yakın iştigali olan harflerimizden bir tanesi. Bunu tabii yaparken haliyle diğer harfler gibi tek harf üzerinde şedde pozisyonları alacağından iki tane H zamanı kadar şedde ayarını yine aynı diğer harflerdeki gibi yapmamız lazım. Ancak o diyafram bölgesine ulaşamayan bazı arkadaşlarımız H'yi eh, H diye ayırarak okuyabilirler. Yani bu yanlışı yapabilirler. Buraya çok dikkat etmemiz lazım. Onu şimdi okuyorum. H, Hi, Hı, H, Hi, Hı, Eh, İ, Ü, En, He, En, Hi, En, Hı, En, He, En, Hi, En, Hı gibi kelimeler var bununla alakalı. Mutahhara
İzâ câde ve estağfir. Buna çıkacak.
Buna zaman. Evet. Y harfi için. Deminki vav için Y de geçerli. O da Ya eyyühellezine okuyor çoğusu. Maalesef.
O bazı üstadlar da var orada. Bir şey demiyorlar. Gel kardeşim, biz seni şu harfte bir dinleyeyim. Biz bazı cemiyetlere katılıyoruz hani. O cemiyetlerde ben de dahil çağırıp bir şey diyemiyorum. Adam bana bir şey mi der acaba diye. Oysa bir çağırabilsem o da hocam Allah razı olsun ya. Demek ki biz bunu İdgam-ı ma'rufun ne yapıyormuşuz? Yani şöyle bir sıkıntımız var orada. Eyyü'yü Eyyühâ'yı en yühâ yapıyor adam. Bu direkt Y'ye şeddeme, şeddeleme yapacakken eyyühellezîne okuyor. Ya'yı hatta Y harfini ya genizden getirerek okuyor. Tamam. Hatalarımız. <clears throat> Evet. Y. Neredeydi bu? Cim mahrecinin, şin mahrecinin milimetrik aralarında Y harfi çıkar. Y. Y. Yü. Y. Y. Yü. Ey. Bu kadar. Ey. İ. Öy. Ey. Ye. Şimdi yapıyorum. Ey. Ye. Hatalısını yapıyorum. Ey. Ye. Gördünüz mü? Sadece nun ve mim harfi dışında hiçbir harf genize kaçamaz. Lem de bunlardan bir tanesi aynı zamanda. Ellezîne ellezîne âmenû. Halbuki ellezîne yapması lazım. Eyyi Eyyü Eyye Eyyi Eyyü. Evet. Harflerimiz bu kadar.